Merhaba yakışıklı.
Aa merhaba.
Benim arkadaşım Jack'i gördün mü acaba, köpek olan?
Hayır.
Hadi ya, tüh, bulamıyorum saatlerdir her geleyi.
Nerede kaybettiysen oradadır.
Koca ağaç evimde kaybettim ama burada yok.
Belki şu ağacın kovuğuna saklanmıştır.
Olabilir, dur hemen bakayım. Jack! Hey Jack, burada mısın? Bir de arkaya bakayım. Jack, bulamadım hergeleyi.
Az kenara kayar mısın? Arkayı kontrol etmek istiyorum.
Tabii, buyurun.
Şu koltuğun arkasına bakabilirsin.
Çok mantıklı, hemen bakıyorum. Ne var? Koyayım, niye rahatsız ediyorsun beni? Beni arıyormuşsun öyle dedi Finn.
Kardeş seni ben aramıyorum, arkadaki arıyor.
Tamam sen git e, pamuk şey gelsin, şeker prenses.
Oğlum Şeker Prenses niye gelsin benim ağaç evime sarayında yaşarken? Ama istersen gidip arayabiliriz onu.
Olur abi.
Günlerdir arıyoruz, bulamıyoruz onu. Hop, Şeker Prenses'in kalesindeyiz. Şeker Prenses neredesin? Burada iki yakışıklı seni arıyor Şeker Prenses. E bütün yakışıklılar da onun peşinde olunca tabii bakmıyor bize.
Senin çocukların nerede?
Onu ben kısırım ben.
Merhaba kanka.
Aa dur, dur. Benim bir arkadaşım var. Hemen getireceğim sana.
Senin mu daha büyük benim
Vallahi ölçmek.
Sen protein tozu kullandın.
Protein tozu değil bu. Bu şey reçel. Bak gel göstereyim.
Aa bu çok güzel.
Bak.
Gerçekten.
Bak yazıyor üstünde. Grape jelly. Yani üzüm reçeli.
Sen çok komiksin.
<laughs> Teşekkür ederim. Bunu iltifat olarak kabul ediyorum. Ne, nereye gittin? Neredesin? Merhaba hanımefendi.
Adventure Time! Benim kadar mutlu olan kimse olamaz.
Tanıyor musunuz beni?
Oğlum nasıl oluyor lan bu?
Ben tanıyorum.
Aa, çok mutlu oldum. Sonunda biri beni tanıyor.
Hadi bize komik şeyler yap.
Mesela bacağımı kaldırabiliyorum, biliyor musun? Arabada niye oturuyorsun?
Marketteyim.
Ne alıyorsun marketten? Tatlı var mı? Tatlı var mı? Tatlı tatlı.
Şeker var, yer misin?
Olur olur. Annem vermiyor bana, bak dişlerim dökülüyor, görüyor musun? Hadi ver, şeker ver. Şeker ver.
Gel al.
Bak gelirim ama.
Gel gel. <laughs> Neredesin lan?
Arkana bak.
Uçurum dansı yapsana abi.
Bir göster, ben deneyeyim onu. Oldu mu çocuklar? Oyun oynayalım mı?
Oynayalım.
Ben saklanacağım. Siz de beni bulacaksınız, tamam mı?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kesin mantarın arkasında saklandı.
Ha ha, bilemediniz. Biraz daha kafa yorun.
Ağacın altında olabilirsin veya içinde.
Ağacın içine de giremem, altına da giremem. Ha ha.
Arkasındasın o zaman.
Ah be.
Aa, nasıl
Nasıl buldunuz? Helal olsun. Helal olsun.
Be.
Çak bakalım. Lan çakarken telefona bastı ya. Finn'i gördünüz mü Finn? Finn'i arıyorum. Evet.
Gördüm kanka.
Nerede gördün?
Gördüm.
Nerede gördün? Hemen söyle.
Söylemeyeceğim.
Ama, Ama sinirlendirmeyin beni, hemen söyleyin.
Finn'i yedim.
Yedin mi? Abi bir dakika.
Söylemeyeceğim.
Bak söylemezsen bak tekme atarım.
Finn'e çok aşığım, yapamam. yapamam.
Tekme atar bak söylemezsen.
Atarım bak.
Ne diyorlardı?
Ne? Finn!
Aha Finn. Merhaba. O da bakıyor.
Merhaba.
Ben sana çok aşığım biliyor musun? Ben de çıksana.
Bana mı? Ama olmaz. Ben Prenses Çiklet'i seviyorum.
Niye bu kadar yakışıklısın?
Bilmem.
Bilmem.
Selam.
Selam.
Bay bay.
Bay bay.
Hakkını helal et.
Sen de hakkını helal et.
Çüz.
Çüz. Beraber piknik yapalım mı?
Olur.
Üzümlü jölemiz var. Burada da bir dilim turtamız var. Hangisini alırsınız?
Turta.
Ben uzatamıyorum ama şöyle yiyebilirsiniz. Köylü usulü olacak ama buyurun.
Sağ olun.
Afiyet olsun, ben yaptım kendi ellerimle. Arkadaşım kandırdı beni köpek. Hadi gidelim işte piknik yapalım, gidelim bir yere. Onun aklına uydum, geldim buraya. Dur arayayım geleyim ben onu hemen. Jake! Biri bana mı seslendi acaba?
Arkadaşım seni arıyordu da.
Hangi arkadaşım?
Kaç tane arkadaşın var?
Bir, iki, üç, üç. Üç tane arkadaşım var. Hmm.
Böyle sarı saçları var.
Sarı saçlı. Ha o zaman.
Ama şapka takıyor.
Ha şapka takıyor.
Hı hı.
Ha. Aa. Prenses Ciklet olabilir mi?
Hı.
Ha o zaman geriye tek bir şey kalıyor. Küçük böyle boyu kısa. Tanıyor musun onu? Böyle oyun konsolu küçük.
Hayır, o değil.
E, kim o zaman?
Bu ne lan?
Merhaba.
Alo, merhaba.
Merhaba. Benim sevgilimin de sesi öyle biliyor musun? Bak yukarı çıktı inmiyor.
Adamsın kanka.
Eyvallah.
İbo.
Merhaba İbo.
Oğlum çok iyiymiş lan.
Aman yanlış anlaşılmasın. Bu arkadaşça bir öpücüktü. Heh.
Hadi bir türkü söyle de dinle bari, güzel sesin var.
Aa dur, türkücü arkadaşım var, onu çağırayım. Hemen geliyor dur. Kız gel buraya.
Kanka bunlar harbiden çok.
Asker arkadaşımla tanıştıracağım seni. Emredin komutanım.
Tedbir asker.
Mike Wazowski. Bayburt komutanım.
Bana bir tane manita getirsen ağacına var.
Nasıl bir manita?
Uzun saçlı, siyah saçlı olacak. Bembeyaz teni olacak. Hemen ay.
<clears throat> Evlenelim mi?
Yok yok olmaz.
Evlenelim evlenelim.
Bizden olmaz. Yok yok yok.
Evlenelim.
Hayır yani bana bunu mu layık gördün? Ayıp değil mi yani? Kanki olmaz.
Afiyet olsun abi. Bize yok mu?
Buyur abi.
Getir abi. Oh. Güzelmiş. Neli bu? Ben insan olan Finn. Merhaba.
Kılıcın nerede senin o kırmızısı olan?
Kılıcımı kaybettim ya. Vallahi kaybettim. Buz kralı kovalarken kaybettim.
Buz kralıyla işiniz zor ya.
Ergele hem sapık hem çok zeki hem çok güçlü. Gençler benim kaçmam lazım. Öpüyorum sizi yakışıklılar. Ellerine sağlık.